Merhaba arkadaşlar, soru cevap videolarımıza başlıyorum. Bir önceki yayınladığım short'ta belirtmiştim. Bu aralar belirli videoları çekemeyeceğim. Hayatım çok yoğun. O yüzden de yorumlarınızda sorduğunuz sorularla ilgili videolar çekeceğim. Sizlere cevap vermek için videolar çekeceğim. Bunun başlangıcını yapmak istedim bugün. Daha önce böyle videolar çekmiştim ama bu yöne yönelmeye başlayacağım artık. Yani ağırlığı bu tip videoları vereceğim ve İngilizce videolara vereceğim. O yüzden başlayalım. Bir arkadaş bir videomun altına bir soru sormuş. Buraya Virginia eyaletine Green Card olarak geliyormuş ve geldiğinde ilk işi olarak tamir, beyaz eşya tamiri, elektrikçilik vesaire yapmak istiyormuş ve bunun için bazı eğitim gereklilikleri varmış diye duymuş, bazı lisanslar, sertifikalar gerekiyor diye duymuş. Bu konuyla ilgili bilgi almak istedi. Ben bu konularla çok bilgim yok bu konularla ilgili. O yüzden biraz araştırma yapmam gerekti. Yaptığım araştırmada bulduğum bilgiler biraz genel. Yani çok spesifik şeyler yok. Varsa da böyle biraz karman çorman karışık. Bulduğum şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Virginia eyaletinde herhangi bir tamir yapmak istiyorsanız lisans ve sertifika lazım. O yüzden siz bu yani aldığınız bilgiler doğru. Fakat ne yapmak istediğinize göre almanız gereken sertifikalar ve lisanslar değişiyor. Hepsi için belirli bir sınav geçilmesi lazım. Hepsi için işte belirli bir ücret ödenmesi lazım. Aldığınız lisans belki bir yıllık olur, belki 2 yıllık olur. Bu sürekli yenilenmesi lazım. Ve yenilenme sürecinde de belirli eğitimler alınması gerekiyor. Belirli ne bileyim 3 saatlik, 5 saatlik o 2 yıllık dönem içerisinde alınması gereken ek eğitimler oluyor. Ve bunları da tabii ki devam ettirmeniz lazım. Buna continuing education diyorlar. Notlarım var. Aşağıya baktığımda notlarıma bakıyorum. Şimdi beyaz eşya tamiri belirli eyaletlerde, Virginia buna dahil değil, belirli eyaletlerde sadece ve sadece beyaz eşya tamir etmek istiyorsanız ve bu sadece belirli beyaz eşyalara için geçerli. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi. Sadece bu üçü. Bu üçünü üzerinde çalışmak istiyorsanız bazı eyaletlerde hiçbir lisansa, sertifikaya ihtiyacınız yok. Sadece şirketinizi kurun, reklamınızı yapın ve tamirinizi yapın. Fakat şunu söyleyeyim, internet üzerinde bu tip aletlerin tamiri hakkında bir sürü bilgi var. YouTube'da bunlarla ilgili bir sürü video var. Ben bu konularla ilgili çok bilgili değilim. Çok da becerikli değilim bu tip şeylerle. Fakat ben bile kendi çamaşır makinemi ve kendi kurutma makinemi tamir edebildim.
Girdim bu videolara, girdim bloglara falan filan. Sorunun ne olabileceğini çözdüm. Amazon'a girdim. Parçalarımı ısmarladım. Parçalar gelince de tamiri kendim hallettim. O yüzden sadece ve sadece bu tip beyaz eşyalar üzerinde çalışarak para yapabileceğinizi zannetmiyorum. Diğer şeylere girince de o zaman işler değişiyor. Çünkü o zaman işte izinler, lisanslar, sertifikalar gerekiyor. Mesela buzdolabı tamiri yapmak istiyorsunuz. Buzdolabının içinde ne var? Soğutucu var, kimyasal bir madde var. Bunun için refrigerant, buna refrigerant deniyor. Bunun için de belirli lisanslar, sertifikalar almanız lazım. Bunlardan biri de hatta EPA'den olur büyük ihtimalle. EPA, Environmental Protection Agency, yani Amerika'nın Çevre Bakanlığı. Çevreyi zehirleme tehlikesi olan, çevreyi kirletme, pisletme tehlikesi olan maddelerle çalışacaksınız. Genellikle EPA'den izin almanız gerekiyor. HVAC, Heating, Ventilation and Air Conditioning, yani ısıtma ve soğutma. Amerika'daki evlerin şeylerin çoğu Central Air and Heating, yani centralized, tek yerden geliyor. Evlerin dışında bir ünite olur. Bütün ev bir şeyle ayarlanır. Bir termostatla derecesi ayarlanır. İster ısıtma olsun, ister soğutma olsun. Bunun için gene bunun içinde gene refrigerant var, soğutucu madde var. O yüzden ona gene lisans lazım, sertifika lazım. Herhangi bir, şimdi beyaz eşyadan bahsettik. Mesela bir eve beyaz eşya getiriliyor ve sizin bu beyaz eşya için elektrik çekmeniz gerekiyor. O zaman elektrikçi lisansına ihtiyacınız var. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesine su hattı çekmeniz lazım. O zaman tesisatçı lisansına ve sertifikasına ihtiyacınız var. Bunları almanın belirli yolları var. Birincisi tecrübe olması lazım. Bu tecrübenizle belirli sınavlara girmeniz lazım. Şimdi sınavlar tabii ki İngilizce. İngilizceniz de belirli bir seviyede olması lazım. Sizden lise diploması istiyorlar ve 2 yıllık tecrübe istiyorlar. Bunun dışında da o sertifikanın sınavlarına gireceksiniz ve geçeceksiniz. Geçtikten sonra o lisansları, sertifikaları alınca da kendiniz için çalışma şeyine sahipsiniz. Ondan önce bu lisanslar, sertifikalar yoksa elinizde birinin yanına girip çalışmanız gerekir. 2 yıllık mesela minimum tecrübe kazanacaksınız. O 2 yıllık tecrübeyi kazandıktan sonra da yanında çalıştığınız kişi sizin için bir dilekçe verecek, bir şey yazacak, bir recommendation. Yani siz bu kişi benim yanımda çalıştı, bu bilgilere sahiptir ve bu lisansı almaya kalifiyedir.
Kursa gitmeniz lazım. Kurslar belirli vocational school var. Bunlar teknik okullar. Yani meslek okulları, öyle diyeyim. Vocational school'a gidebilirsiniz. Bazı adult education center'lar var. Yani belirli bir yaş üzerinde, üniversite yaşlarında değil de belirli bir yaş üzerindeki insanların gidip gene meslek lisesi, meslek okulu gibi oluyor. Fakat birçok şeyi kapsıyorlar onlar. Her konuda şey yapabiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi, siz Virginia'da olacağınız için Virginia Technical Academy. VTAcademy.com, vtacademy.com. Sınavını geçeceksiniz, bütün evraklarınızı toplayacaksınız, gerekli evraklar. Bunların hepsi şeyde listeli. Virginia Department of Professional and Occupational Regulation. Bunun çevirisini bile yapamayacağım. Ama linki koyuyorum buraya. Bu web sitesinden girip hangi evraklar lazım, neler lazım, bunların hepsini oradan çıkarabilirsiniz. Virginia için bunlar geçerli. Soruyu yazan beyefendi Virginia'ya gidecekti. O yüzden ona şey yapıyorum. Bir lisans, dediğim gibi bir lisans ücreti var. Onu ödemeniz lazım ve bunu ne kadarlık bir dönemse 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl sürekli yenilemeniz lazım ve continuing education, o ek kurslara da gidip şeyinizi devam ettirmeniz lazım. Kendiniz için çalışacaksanız tabii ki şirketinizi kurmanız lazım. Vergi dairesinden vergi numarası almanız lazım. Kendi eyaletinizden bir vergi numarası almanız lazım. Dediğim gibi Virginia'dan bu lisansları, şeyleri almanız lazım, izinleri almanız lazım ve sigorta. Her zaman, her zaman bunun üzerine vurguluyorum. Sigorta, sağlam bir sigorta alın. Özellikle böyle bir iş yapacaksanız, diyelim ki bir elektrik hattı çektiniz, bir şey oldu, birisinin evini yaktınız. Ne yapacaksınız? İflas etmek zorundasınız. Yani bunun altından kalkamazsınız. O yüzden sigorta şart. Sertifikaları almanızın ve bu eğitimi almanızın, kurs olarak eğitim alabilmeniz ve sertifikaları alabilmeniz için birkaç tane daha link vereceğim. Bunlar da National Appliance Service Technician Certification. Ulusal Beyaz Eşya Tamiri Teknisyeni sertifikası olarak çevriliyor. NASTEC olarak geçiyor. Şeyleri yazdım. Oradan girip bakabilirsiniz. Tam olarak nerede kurs alabilirsiniz, nerede kursa gidebilirsiniz, nasıl sertifika alabilirsiniz. Burada bütün şeyleri veriyor. Bir de şimdi bazı sertifikalar aldıktan sonra daha bu sertifikalar bitmiyor. Yani Başka sertifika alabilirsiniz. Ne kadar sertifikanız, lisansınız varsa sizin için çok daha iyi. Özellikle kendi işinizi kuracaksanız sizin için o kadar faydalı. Çünkü çok daha fazla bir güven veriyorsunuz. Müşteriler size güvenerek gelebiliyorlar. Bakıyorlar ki bu sertifika var, bu sertifika var vesaire vesaire. Size bir güven oluşuyor ve o da öylece de daha fazla iş çekebilirsiniz. Özellikle belirli contractor'larla çalışmak istiyorsanız, belirli inşaat şirketleriyle çalışmak istiyorsanız ne kadar çok sertifikanız, lisansınız varsa onlar da size o kadar güvenirler ve iş verirler. Yeni bir site yapılıyor, yeni bir bina yapılıyor vesaire, size gelirler. Ve böylece de siz daha fazla iş alırsınız, daha fazla para kazanırsınız. Bir tanesi de Professional Service Association Certification. PSA, Professional Service Association Certification. Buraya da girip buradaki de sertifikalara, lisanslara da bakabilirsiniz. Yaptığım araştırmada gördüğüm şu ki birçok insan şunu diyor. İlk başta birisinin yanına girip çalışın, kendi işinizi yapmaya çalışmayın. Kendi işinizi yapmak istiyorsanız bir sürü şey var bunun. Gerek yani şartları var, bir sürü koşulları var. Bunları yerine getirmeniz zaten zaman alacak. O yüzden birisinin yanına girip çalışırsanız hem tecrübe kazanmış olursunuz, hem İngilizceniz ne durumda bilmiyorum. İngilizce öğrenmiş, İngilizcenizi ilerletmiş olursunuz ve kendinize bir portföy hazırlayabilirsiniz. Yani bakarsınız birisinin yanında çalışırken işte şu müşteriye gidiyorsunuz, bu müşteriye gidiyorsunuz, şunlarla şey yapıyorsunuz. Kendi şirketinizi kurma zamanı geldi mi o müşterileri arayıp da bakın ben kendi işimi kurdum, sizle iş yapmıştım, bu şirkette çalışıyordum. İsterseniz gelin benimle çalışın. Belki bir %10 indirim verirsiniz, bilmem ne, onlar için bir inisiyatif şey yaparsınız, bir motive edecek bir şey yaparsınız, bir indirim, bir promosyon yaparsınız. Müşteri de çekebilirsiniz böyle. Kendinize bir portföy hazırlayabilirsiniz. Müşteri portföyü. Bulabildiğim bilgiler bunlar. Dediğim gibi bilgili değilim bu konularla ilgili. Ama araştırmalarım bana bunları verdi. İnşallah bir faydası olur. Başka daha spesifik sorularınız varsa yazın yorumlara. Onları da bulmaya çalışırım. Elimden geldiğince gene cevaplamaya çalışırım. İnşallah faydası olmuştur arkadaşlar. Hepinize kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.